Annem ne zaman gelecek Mihriban teyze?
İndi gelecek.
Ya gelsin.
Ama mən darılaram axı. Mən sənin anan deyiləm.
Mihriban teyze, senin oğlunun adı Bulut muydu?
Hı. Bulut.
Havadaki bulut gibi mi?
Hı. Havadaki bulut kimi?
Bulut sonra yağmur oluyor ama değil mi?
Hı. Ne vaxtı bulut ağlar, gözyaşı yağmur olup yere yağar. Hadi gel kucağıma. <laughs>
Aç aç aç. Herkes ne kadar da mutlu değil mi?
Yeni il gelende bütün yüzler güler. Herkes şarkı dinleyer.
Mutluluğu en çok da sen hak ediyorsun. Bu Kaan ve benden sana.
Şehrazat, beni çok mahcup edirsən.
Olur mu hiç? Sen daha iyilerine layıksın.
Şehrazat güzel bacım. Bulut. Bunu buraya nasıl koydun?
Küçük bir hırsızlık yaptım. Başucundaki resmi aldım.
Hayat çok çetindir Şehrazat. Bir insan ne kadar güçlü olar ki yine de yanında bir kocası olmasını isteyer. Hiç ere gitmeyi düşünürsen?
Düşünmem. Düşünemem.
Elə deme. Yine de yanında bir erin olsaydı, seni seven, sana kol kanat geren, fena olurdu.
Benim hayattaki tek amacım Kaan artık Mihriban abla. Oğlumu yaşatmayı başardım ya. Bundan sonra kimseye ihtiyacım yok. Hele bir erkeğe. Hiç.
Elbette ki yok. Sen güçlü kadınsan. Ama yine de büyük danışma. Bu alemde aşk diye bir şey de var.
Aşka kapılarımı kapattım ben. Siyah bir gecenin sonunda aşka bütün kapılarımı kapattım.